İnsanların sağlığını koruması gerekirken böyle bir ortamda bu tür toplantıyı yaptırıp zenginlerin parası önemli, halkın önemli demeyen iktidarın işbirlikçilerini ve onlarla birlikte hareket eden bu kapitalist, emperyalist şirketleri kınıyor. Çok net. Dolayısıyla buraya gelene kadar bu halka yaşanan, yaratılan, yapılan zulmü de buradan kınıyorum. Dolayısıyla bu ÇED, bu iktidarın alnına kara leke olarak yazılan, zenginleri besleyen, halkına düşmanlık eden bir tarihi süreç olarak tarihe yazılacaktır.
Tüm dünyayı etkisi altına alan Covid on dokuz salgınının yayılmasını engellemek için lütfen sosyal mesafe kurallarına uyunuz. Maskelerinizi ağzınızı ve burnunuzu kapatacak şekilde takınız. Tokalaşmaktan ve diğer her türlü temastan kaçınınız. Ellerinizi sık sık dezenfektan, kolonya ya da sabunlu su ile temizleyiniz. Uyarıları dikkate aldığınız için teşekkür ederiz. Tüm
Kaz Dağları, Biga Yarımadası, Boğaz çevresi. Aynı zamanda çok önemli bir tarım coğrafyası, tarım coğrafyası. Kaz Dağları'ndan doğan sular bu verimli topraklarını, arazilerini besliyor. Çanakkale ve Balıkesir ekonomik değeri yüksek tüm ürünlerini, kaliteli tarım ürünlerini Kaz Dağları'na taşıyor. Biz Kaz Dağları'nı, toprağımızı, havamızı, suyumuzu korumak zorundayız. Bugün dünyada en değerli şey su. İçilebilir temiz su kaynakları ve Kaz Dağları mitolojide de bir pınarda İda diye geçiyor. Suları en zengin bölgelerden biri dünyada. Dünyanın hiçbir yerinde bu kadar müstesna bir coğrafyaya ev gitmezler. Kaz Dağları'nı korursak, bu ekosistemi korursak binlerce yıl insanlara hizmet edecek. Ekoturizmiyle, sağlık turizmiyle, tarım ürünleriyle, ekonomik olarak da yapılan işin aslında bir anlamı yok. Kısa vadeli menfaatler için, burada yandaşlara rant sağlamak için Kaz Dağları'nı teşvik ediyorlar. Ormanları, canlıları yok etmeye hakkımız yok. Ekosistemi bozmaya kesinlikle hakkımız yok. İşte Kaz Dağları'nı korumak için yine hep birlikte e, buradayız hemşerilerimizle beraber, milletvekillerimizle e, beraber. Bu ÇED toplantısının bugün yapılması da son derece yanlıştır. Pandemi sürecinde bakın insanlar ne sosyal mesafeyi koruyabiliyorlar, ne teması engelleyebiliyorlar. İnsan sağlığı, Kaz Dağları, ormanlar herhalde Cengiz Holding'den daha önemli e, değil ama biz mücadelemizi kararlılıkla göstereceğiz. Teşekkür ediyorum.
Sayın Milletvekilim başlayacak da isterseniz hani bu arkadaşlar görmeniz için sizden ricam etsem.
Tamam. Başlayıp bitirin, yapılamıyor bu toplantıyı.
Tamam, sizden rica etsek. Buyurun arkadaşlar, başlayacak.
Başla.
Sen de otur da şu milletvekillerinin şeyine kalsın.
Tamam. Ben yana geçeceğim çünkü Sandalyemi onlara verdim.
Ha, kadrajda kalsın yani. Hayır, kadrajda kalsın.
Tamam. Arkanızı geçebilir miyim?
Sayın vekillerim, değerli yöre halkı ve katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Çanakkale ili Bayramiç ilçesi Hacıbekirler Köyü mevkiinde Truva Bakır Maden İşletmeleri Anonim Şirketi tarafından seksen yedi bin beş yüz on üç ruhsat nolu sahada yapılması planlanan Halil Ağa Bakır Ocağı kapasite artışı, cevher zenginleştirme tesisi ve atık depolama tesisi projesi hakkında ÇED yönetmeliğinin dokuzuncu maddesi gereğince ÇED sürecine halkın katılımını sağlamak, proje hakkında bilgilendirmek, halkın görüş ve önerilerini almak üzere toplanmış bulunmaktayız. Söz konusu proje ile ilgili olarak ÇED başvuru dosyasını hazırlayan firma yetkilisinin proje hakkında yapacağı bilgilendirme so- bilgilendirmeden sonra soru, görüş ve önerileriniz alınacaktır. Teşekkür ediyorum.
Toplantı başlamadan önce bir dilekçemiz var Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne. Dilekçemizi okumak ve dilekçeyi size vermek istiyorum. Bu toplantının usulüne ilişkin.
Usule uygun değil.
Usule ilişkin zaten o yüzden. Dilekçe okuyacağım ve bir toplantının usulüne ilişkin size dilekçe vermek istiyorum. Hayır,
Toplantının yapılmaması talebiyle biz dilekçe vereceğiz. O yüzden usule ilişkin olduğu için öncelikle vermek ve bunu okumak istiyoruz.
Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'ne Çanakkale.
Mikrofonu alabilir miyim? İnsanlar duymak istiyorlar.
Bakın bu bir bilgilendirme toplantısı. Mikrofonla konuşuyor musunuz?
Usule dair bir dilekçe, halkın bunu duymasını istiyoruz. Ben okuyayım, benim sesim daha gür çıkar. Okuyayım ben.
Mikrofonla okutacağız. Hayır. Mikrofon lütfen. Arkadan duyulmuyor.
Şu mikrofonu istiyorlar, halk duymak istiyor çünkü.
Arkadaşlar bu toplantının amacı...
Evet. Ses yüksek olsun lütfen.
Yasal olarak vermek zorundasınız. Yasal olarak o mikrofonu vermek zorundasınız.
Bakın bu usule ilişkin.
O açıklama mikrofonla yapılacak.
Usule ilişkin bir dilekçe.
Al.
Hocam.
Bizim hangi dilekçeyi sunduğumuzu halk bilmek istiyor.
Hakkımız var burada. Hakkımız var konuşmaya burada.
Bu ülke bizim, bu ülke bizim.
S, S, S.
Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'ne Çanakkale. Şu anda yapılmak istenen Halil Ağa Bakır Madeni halkın katılımı toplantısı içinde bulunduğumuz pandemi koşullarında sağlık açısından ciddi risk arz etmektedir. Hem Hacıbekirler Köyü sakinleri hem de bölge halkı toplantının yapılması halinde Covid on dokuza yakalanma tehlikesiyle karşı karşıyadır. Bu konuda müdürlüğünüze ve Çanakkale Valiliğine dokuz dokuz iki bin yirmi tarihinde toplantının ertelenmesi talebiyle vermiş, vermiş olduğumuz dilekçeye hala yanıt verilmemiş ve bu toplantı düzenlenmiştir. Bir kez daha yineliyoruz. Yapılmak istenen halkın katılımı toplantısı acilen şu anda durdurulmalı ve pandemi koşulları ortadan kalkana kadar da gerçekleştirilmemelidir. Aksi takdirde toplantıya katılan halk arasında Covid on dokuz vakalarının görülmesi halinde sorumlusu toplantı kararı alan ve toplantıyı iptal etmeyen yetkililer olacaktır. Bu konuda gerekli hukuki başvuruları ve suç duyurularını yapacağımızı şimdiden bildiririz. Ayrıca sekizinci ayda ÇED süreçlerinin ertelenmesi konusunda da bakanlığa dilekçe verdik. Bu dilekçemiz de hala işleme konulmamıştır ve ÇED süreçleri devam etmektedir. Bu durumu kınıyoruz.
Bir saniye. Bir saniye. Ben Kaz, Avukat Burcu Özaydın Kahveci, Kaz Dağları Doğal ve Kültürel Varlıkları Koruma Derneği, Çan Çevre Derneği ve bu madene karşı mücadele etmek için bize vekalet vermiş olan yüzden fazla Bayramiçli'nin, Çanakkale'nin bu bölgede yaşayan köylülerin, çiftçilerin, üreticilerin, halkın avukatı olarak konuşuyorum. Usule dair birkaç söz söylemek istiyorum. Toplantı başlamadan önce usul... Lütfen artık diye bir şey yok. Ben yüz... Yüzden fazla...
Durdurun o zaman.
Şu anda yapılmak istenen... Şu anda yapılmak istenen...
Otur abi, otur.
Mikrofonu kapatıyorsunuz. Ben burada halkın avukatı olarak konuşuyorum. Mikrofonu kapatamazsınız. Şu anda yapılmak istenen halkın katılımı toplantısı.
Öyle mi?
Şu anda yapılmak istenen halkın katılımı toplantısı içinde bulunduğumuz pandemi koşullarında sağlık açısından ciddi riskler arz etmektedir. Hem Hacıbekirler Köyü sakinleri hem maden projesinden doğrudan etkilenecek diğer köyler, tüm Bayramiç ve Çanakkale halkı bu toplantının yapılmasıyla tehlikeye atılmaktadır.
Halk sağlığı maden projesinin ilerlemesi için açıkça tehlikeye atılmaktadır. Bu maden sadece bu alana alınan kırk elli kişinin, altmış kişinin değil, bütün Bayramiç, Çan, Biga ilçelerinin ve Kaz Dağı ekosisteminde ciddi tahribat yaratacağı için bütün Çanakkale ve Türkiye halkını ilgilendirmektedir. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü, Çanakkale Valiliği ve bu toplantının yapılması kararını alan tüm yetkililer, bu toplantının yapılmasını kolaylaştıran, uygulayan tüm yetkililer, bu karara ortak olan tüm yetkililer suç işlemektedir.
Konuşun.
Bu toplantıya katılarak korona olması veya böyle bir vaka yaşanması halinde kurumsal olarak ve şahsen sorumlu olacaklardır.
Merhabalar.
Kaz Dağı Doğa ve Kültürel Varlıkları Koruma Derneği ve Çanakkale Tabip Odası ve Çanakkale Ziraat Mühendisleri olarak biz Çanakkale Valiliğine toplantının pandemi koşulları ortadan kalkıncaya kadar ertelenmesini talep ettik. Dilekçemize bir yanıt dahi alamadık. Tekrar talep ediyoruz. Toplantı acilen iptal edilmelidir. Keza Çanakkale Valiliği tarafından Kirazlı bölgesinde madene karşı nöbet tutan yaşam savunucularına beş yüz bin T L'nin üzerinde para cezaları kesilmiştir. Ve buna gerekçe olarak pandemi koşulları gösterilmektedir. Çanakkale Valiliği, İl Hıfzıssıhha Kurulu, Kurulu kararları nüfusun hiç olmadığı ormanlık alanda ormana Bunu okuyacağım, ben bitireceğim. Bu usulü saygıda dinlemek Çanakkale Valiliği.
Sayın
on dokuz salgınının yayılmasını engellemek için
Geri zeka, neden açıyorsunuz onu?
dezenfektan, kolonya,
Sayın vekillerimiz, değerli konuklar, hoş geldiniz. Bugün burada toplantı için bize yer tahsis eden misafirperver yöre halkımıza teşekkür ederiz. Bugün çok özür dileriz.
Sen bu ortama, bu ortama toplantı yapabiliyor musun?
Bir şey yapamaz, bir şey yapamaz, bir şey yapamaz.
İptal, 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 iptal.
İptal, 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 iptal,
İptal, iptal, iptal, iptal, iptal, toplantı, iptal, toplantı, iptal.
Bu çalışmıyor. Bir dakika. Müdür.
Arkadaşlar açıklamanızı yaptınız lütfen. Herkesin görüş ve önerilerini alacağız lütfen. Arkadaşlar söz vereceğiz.
Böyle olmaz. Bak, bakar mısınız?
Arkadaşlar Musunuz?
Bak bak bir dakika. Ben bak böyle olmaz. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Bu şu an yaptığınız yanlış. Bu kadar insanın hakkına giriyorsunuz. Ben bu Muratlar köyündeysem bana bir şey söylenecek. Ama siz bir dakika susun. Ama bir dakika dur. Ama sen konuşursan ben... Peki ben Muratlar köyündeysem burada mu- muhtarlarım var, azalarım var, herkes var. Ama sen bana söz hakkı vermezsen bu iş olmaz. Ben buraya niye geldim? Hayır olmaz, olmaz öyle bir şey yok. Burada Hacı Bekirlerler var, Muratlarlar var. Bu mu sizin konuşmanız? Çok ayıp, çok ayıp. Yapmıyorum, konuşalım, konuşalım. Ben konuşamıyorum. Burada milletvekiliniz var, söz hakkı vermiyorsunuz. Bu mu konuşmak?
Sakin. Sakin.
Sayın vekillerimiz, değerli konuklar hoş geldiniz. Bugün burada bu toplantıyı yapmak için yer tahsis eden misafirperver yöre halkımıza teşekkür ederiz. İsmim Merve Çoruhlu. MİTTO Danışmanlık ÇED Koordinatör olarak görev yapmaktayım. Bugün Truva Bakır Maden İşletmeleri Anonim Şirketi tarafından planlanan Halil Ağa Bakır Madeni kapasite artışının projesini tanıtmak üzere görüş ve önerilerinizi almak için toplanmış bulunmaktayız. Farklı mühendislik Ülkelerimizin ileri gelen akademisyenlerine yapılan çalışmalarımızı sizlere daha iyi anlatabilmek için kısa bir video hazırladık. Video sonrasında projeye ilişkin görüş ve önerilerinizi almak için Truva Bakır yetkilileri, Mitsubishi olarak bizler burada olacağız.
Bakın arkadaşlar, burada herkes hastalanabilir. Burada bu toplantının yapılması yanlış. Nerede? Nasıl mesafe korunacak? Nasıl temas burada engellenecek?
Böyle olmaz. Bu şartlarda yapamazsınız arkadaşlar. Yapamazsınız. Bu şartlarda bunu yapamazsınız. Bu pandemi koşullarında bu kadar insan nerede Covid varsa şu anda maskeni açıp sana bulaşsa ne yapacak? Bu kadar insan bulaşamaz.
Darma duman oldu, bitti.
Ee, şeyi diyorum. Cengiz Holding'in adamları mı gelmiş?
Bunlar Cengiz Holding adamları. Köpekleri bu.
Ama mücadeleyi bırakmak lazım. Neden dolayı biliyor musun? Devletle ortak çalışıyorlar abi. Mafyalaşmışlar.
Evet.
Arkadaşlar mücadeleyi bırakalım. Devletle ortak çalışıyorlar. Ortak. Yapacak bir şey yok.
Yapacak çok var. Çok var.
Ya, terk etmemiz lazım.
Etkisi altına alan Covid on dokuz salgınının yayılmasını engellemek için lütfen sosyal mesafe kurallarına uyunuz. Maskelerinizi ağzınızı ve burnunuzu kapatacak şekilde takınız. Tokalaşmaktan ve diğer her türlü temastan kaçınınız. Ellerinizi sık sık dezenfektan, kolonya ya da sabunlu su ile temizleyiniz. Uyarıları dikkate aldığınız için teşekkür ederiz.
Truva Bakır Maden İşletmeleri A Ş tarafından seksen yedi beş yüz on üç ruhsat numaralı sahada Halil Ağa Bakır Ocağı kapasite artışı, cevher zenginleştirme tesisi ve atık depolama tesisi faaliyetlerinin gerçekleştirilmesi planlanmaktadır. Faaliyet sahası Çanakkale ili Bayramiç ilçesi Hacıbekirler Köyü mevkiinde yer almaktadır.
İptal, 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 iptal.
Ruhsat sahası içerisinde üç poligondan oluşan üç yüz on beş virgül doksan dokuz hektarlık fiziki kullanım alanına sahip ÇED alanı belirlenmiştir.
Arkadaşlar mevcut şartlar ve
Pardon abi.
Arkadaşlar mevcut şartlar nedeniyle toplantı sonlandırılmıştır.
Hey!
Ömer Bey mi? Ömer Bey mi? Ömer Bey'e ben de bir şey söyleyeyim.